yirmi dört buçuk, yirmi dört. Bravo kediler.
Ha yani yarım puanda. Yarım puan, yarım puan.
Bravo kuşlar.
E, Yapı Kredi yirmi üçten veriyoruz dedi de sonra biz yirmi dörde çıkarttık dedi.
Bravo kediler. Akbank en çok faizi veriyor şu an.
E, Akbank yirmi dört buçuk verdi deyince o zaman bir şey diyemediler.
E, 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 evet. Aynen. Olay bu. Olay bu. Bak, burada da bitkiler var. Kediler çatı katında burada.
Yani ben o e, Gökçe Hanım'a ben gene şey yapmadım.
Bu evde yok. Aynen.
Saygı duydum yani. Çünkü kalkıp da öbür türlü olmaz ya.
Bankacılar faizi düşürürlerse biz de başka bankaya gidiyoruz.
Çal, öbür türlü davransaydı çalıştığı kuruma ihanet etmiş olur.
Tabii. Aynen. Oldu. Bravo. Bravo. Oldu mu? İşte burası pansiyon evi dediğimiz, bak bu. Gün içerisinde kaldığımız aile büyüklerinin burada kaldığı ev burası. Karşı dairede kedilerle birlikte ben kalıyorum. Bravo. on numara beş yıldız. İşte bak, Xbox da burada, bak Xbox. Digital modem de burada. Ve böyle de T T net var. Burayı da sistematik hale getireceğiz bak. Yemek sepetindeki bozuk paralar da burada. Ha. Nakit ödeme. Bravo.